Merhaba arkadaşlar. Görüyorsunuz elimde minnacık bir RC araba var. Bu arabanın ölçeği 1/32. Bu alabileceğiniz en iyi küçük boyutlu RC canavar kamyon diyelim. Aslında bunlar Tragi diye geçiyor. Fakat yani şu boyutta bu araba 20 km hız yapıyor. Çok zevkli. Yani hem ucuz hem zevkli. Soran arkadaşlar vardı yani ne alabilirim diye. Ya bu kaç, 25 dolar bir fiyatı var. Yani bu fiyata bundan daha çok herhalde eğlencesi olan bir RC araç bulamazsınız. Şöyle araç iki tane 100 miliamperlik minicik 100 miliamperlik 1S lipo batarya ile geliyor. Bu bataryayla aracı 20 dakika kullanabiliyorsunuz. Kumandası da şöyle küçük bir şey. İki tane normal bildiğimiz kalem pille çalışıyor. Aracın içinden ne çıkıyor başka? Şu kutusu şöyle, onu da göstereyim. Bu kutusu küçük de bir kutuda geliyor şöyle. İçinden USB şarj aleti çıkıyor. Bir tane altında bataryayı takmak için vida sökmeniz gerekiyor. Onun için bir küçük tornavida. Bir de şu gördüğünüz küçük parça kumandanın başlığı. Aslında hiçbir şey yaramıyor. Sadece görüntü için koymuşlar. Onun dışında da şunlar var. Çok güzel. Bakın. Dubalar koymuşlar. İki tane varil var. Bir de şöyle artık sanırım yere evde bir pis yaparsanız kendinize yapıştırmanız için böyle yol çizgileri koymuşlar. Gayet güzel. Bu tek parça halinde isterseniz kesip kesip kendiniz sağa sola yapıştırarak yol çizgisi de yapabilirsiniz. Şimdi pilin nasıl takıldığını, aracın nasıl açıldığını göstereyim size kameranın açısını değiştirerek. Ondan sonra da iki hoplatıp zıplatırız. Bugünlük sadece balkonda veya evin içinde böyle bir yerlerde kullanacağız. Fazla çünkü yerimiz yok burada. Daha sonra buna bir video daha yapacağım. Paten pistine gideceğiz. Orada bunu hoplatıp zıplatacağız. Yani bir de küçüklüğüne bakmayın. Böyle dayanıksız göründüğüne. Paten pistinde gerçekten kendi boyutuna göre belki 100 kat daha yüksek bir yere tırmanıp yani oradan hızlıca gidip zıplayıp yere düşecek ve hiçbir şey de olmayacak bu araca. Çünkü çok hafif. Görüyorsunuz yani ben atayım şöyle. Arabaya hiçbir şey olmaz. Çünkü arabanın kendisi çok hafif. Dışındaki şu gördüğünüz kap bizim büyük araçlarda da taktığımız kapla aynı malzemede. Çok sağlam yani. Neyse tamam, çok uzatmayayım. Hadi geçelim, bataryayı takalım. Birazcık kurcalayalım. Evet arkadaşlar, bakın bataryayı hemen şuraya taktım. Vidayı söküp içine bataryayı koyup burayı kapatıyorsunuz. Herhangi özel bir şey yok. O yüzden göstermedim video uzamasın diye. Araç şu anda açık. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu ışığı görüyor musunuz? İçeride bir ışık var. Karanlıkta bu araba yeşilli mavili acayip şekilde parlıyor. Şu anda bizim her tarafımızda çekim yaptığımız için ışık var. Belli olmuyor ama karanlıkta bu aracı dışarıda bile kullanabilirsiniz. Hakikaten çok güzel. Ve aracın bir olayı daha var. Araçta şöyle şu kadar küçücük araçta bile kademeli hız var. Bakın. Şu anda yavaş dönüyor. Basıyorum hızlı ve bu araçta ayrıyeten iki hız seviyesi var. Ben ilk açtığınızda yavaşta oluyor. Bakın şuna bastığınızda ve daha hızlı oluyor. Bakın şimdi. Bu da en hızlısı. Görüyor musunuz? İşte 20-22 kilometrelere Bu moddayken çıkıyor. Çok basit. Şurada on off tuşu var. Şarjı 15 dakikada doluyor. 20 dakika oynuyorsunuz ya. Efsane bir şey. Hakikaten çok güzel. Hatta ben bakın şu şeyin başını takmayı unuttum. Nedir? Kumandanın ya çok da gerek yok yani. İhtiyacınız yoksa takmayın. İsterseniz görüntü olsun diye takın. Yani bu araç çok güzel. Şöyle bir ileri gideyim bakayım. Yavaş alayım. Bakın. Ses de çıkarmıyor çok. Yani ben çok beğendim bu aracı. Gördüğümde ya dedim bu ne böyle minnacık bir şey. Yalnız evin içinde özellikle halının üstünde bir anda yüklendiğinizde tekerleklerin şu yol tutuşu yüksek şekilde olduğu için arka tekerleklerin üstüne çıkıp gidiyor. Efsane bir makine. Tamam, şimdi birazcık yerde sürelim. Ondan sonra da videoyu bitirelim. Almak isterseniz linkini aşağı koyacağım. Şu anda kampanya var. Normalde böyle iki bataryayla gelmiyor. Ben iki bataryalı versiyonunkini koyacağım size. Oradan şu anda alabiliyorsanız yani 25 dolar bütçeniz, alabileceğiniz o paraya en güzel araç. Hem içeride hem dışarıda kullanabilirsiniz.